Merhaba, Domelers Turkey YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacılık Öğrencisi Carmen Özdağ. Bugün Eczacı Adile Özdağ ile birlikte karşınızdayız. Bugün dokuz Mayıs Anneler Günü'ne özel muhabbeti depotlamaya geldik. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, hoş bulduk. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkürler. Başta senin olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum kalpten. Bugün Anneler Günü olduğu için çok özel bir gün aslında. Annelik çok özel ve kutsal bir duygu ve sen de benim için çok değerlisin. Senin de bu konu hakkındaki düşüncelerini merak ediyorum.
Annelik o kadar yüce ki içerisinde sevgi var, şefkat var, korku var, bütün güzel duygular var, tedirginlik var, kaygı var. O kadar güzel, o kadar sevgi dolu ki bu sevgi hayatınızda yaşadığınız bütün zorlukların üstesinden geliyor ve anneler bu konuda o sevgiyle hayattaki her şeyi başarabiliyorlar. Çocukları için e, hepimiz en iyisini istiyoruz, en güzelini istiyoruz ve bu güzellik kalbimizden gelen sevgiyle bize inanılmaz bir güç veriyor. İyi ki varsınız, iyi ki bütün annelerin çocukları var ve sevgileri var. Herkesi buradan gönülden kutluyorum. Kucaklar dolusu güller gönderiyorum.
Ben de bütün annelere buradan kalpten sevgilerimi yolluyorum ve Anneler Günü'nü kutluyorum. Evet, Mayıs ayına girdik. Yani bahar geldi. Yenileniyoruz. Bizimle birlikte cildimiz de yenileniyor. Bugün cilt sağlığı, güzelliği, gençliği hakkında bunların ana formüllerini konuşacağız.
Evet sevgili Carmen, öncelikle tüm meslektaşlarıma şu mesajı vermek istiyorum. Biz şu anda burada sizinle iki nesil eczacı olarak birlikteyiz. Ben bu mesleği çok severek yapan biri olarak Z kuşağına çok güveniyorum ve inanıyorum ki bu mesleği çok iyi yapacaklar ve geleceğin güzel, başarılı, bilgi dolu eczacıları olacaklardır. Çok zor bir dönem geçirdik. Dünya hiç deneyimlemediği bir dönemden geçiyor. Bir pandemi. Dolayısıyla hepimiz stres altında olduk. Hepimiz belli kaygılarla yaşadık. İş kaygıları, e, sağlık kaygıları, e, problemler, bütün bu problemler hepimizde belli sıkıntılara neden oldu. Tabii ki cilt stresten, kapalı kalmaktan, uzun süre e, belirsizlikten canlılığını kaybedebilir. Ve bu nedenle cildimizle ilgili sıkıntılarımız eminim ki birçok kişide daha fazla ortaya çıktı. O nedenle gelin bakalım neler yapabiliyoruz.
Cildimizin en önemli takviyelerinden biri olan, eminim ki sen de bunu merak ediyorsun, kolajeni konuşacağız herhalde.
Evet, bu son dönemde çok popüler olan kolajeni senin anlatımınla dinleyelim.
Evet sevgili Carmen, kolajen Yunanca bir kelime olan koladan gelmektedir. Kola yapıştırma anlamı taşır. Vücudumuzun tüm organlarını bir arada tutmaya, dik tutmaya. Çünkü e, sen bilmezsin, biz e, önlüklerimizi ve yakalarımızı kolalardık dik dursun diye. Yani kolanın anlamı dik tutmak, dik durmak idi. Şimdi kolajen vücudumuzun üçte biri oranında vücudumuzda bulunan, bağ dokuda, tendonlarda, göz dibinde, eklemlerde, cildimizde, neredeyse vücudumuzun her alanında bulunan e, bir protein. O nedenle kolajen hayatımız için çok önemli. Çok doğru söylüyorsun. Piyasada çok fazla konuşuluyor. Hatta biraz abartılarak biraz farklı yönlere gitmiş durumda. Yani herkes kolajenin birazcık da ticaretini yapmaya başladı. Halbuki bizim baktığımız noktada sağlıklı bir kolajen, doğru elde edilmiş, doğru miligramı olan ve vücutta biyo yararlanımı yüksek doğru ürünlerle çalışmayı ya da kullanmayı tercih ediyoruz. Yani biz eczacılar olarak e, klinik çalışmaları yapılmış ürünlerden yana.
Evet. Peki tam olarak e, cildimize ne yapıyor kolajen?
Şimdi e, kolajen, Carmen'cim, yirmi beşli yaşlara kadar çok yüksek miktarda vücutta bulunuyor. yirmi beşten sonra azalmaya başlıyor. otuzlu yaşlarda biraz daha azalıyor. kırkta iyice azalıyor. Kolajen tepeden tırnağa bir tamircidir ve vücudumuzu tamir eder.
Peki az önce e, yirmi beş yaşından sonra azalmaya başladığını söyledin ya. Hangi faktörlerden dolayı azalıyor vücudumuzda?
Bir, yaşla, iki, stresle, üç, çevresel faktörlerle, dört, kötü beslenme ve yanlış yemek pişirmeyle. Bunu ne kadar kolajenle desteklersek o kadar dışarıya karşı korunaklı oluyoruz. O nedenle kolajen hayatımızda sadece güzellik değil, güzellik artı sağlık.
Kolajeni beslenmeden alabil, yani beslenmeyle alabiliyor muyuz yoksa yetersiz mi kalıyor?
Tabii ki kolajen alabildiğimiz bazı e, beslenme destekleri var.
Evet.
Ama bu dışarıdan aldığımız kolajenle eşdeğer değil. Çünkü dışarıdan aldığımız kolajen vücudumuzun kendi kolajeninin sentezlenmesini sağlıyor.
Evet.
Şimdi geçen gün bir yazı okudum. Tarihte insanın E, endüstriye dönüşünün noktası olarak vahşi hayvanların ormanda işte büyük diğer hayvanları parçalayıp yediği dönemde insanlar sadece küçücük küçücük hayvan ve bitkilerle beslenmeye çalışıyormuş. Ne zaman ki o büyük hayvanların e, işte etleri yendi bitti yırtıcı hayvanlar tarafından, geride kalan kemiklerin e, kırılıp iliğe kavuştukları zaman insanoğlu beslenme ve medeniyete böyle başlamış.
Evet. Evet.
Aslında o kemik iliğindeki e, kolajenin hayatımızda çok önemli bir yeri var ama e, ben tabii bu suni olarak kemik iliği satılan e, şeylere sentetik olarak bakıyorum. Çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Benim yine favorim iyi bir endüstriden çıkmış doğru bir kolajen.
Ağız yoluyla alınan kolajenin e, tam olarak hani diğer formlardan farkı nedir?
Şimdi e, yani diğer formlarda şöyle bir şey var. Hani dışarıdan kolajen içeren kremler, serumlar sürüyoruz. Ama onlar genelde cildimizde alt tabakaya geçmiyorlar.
Saşe formları kapsül olarak da.
E, yani birçok birçok formu var. E, formlar arasında çok çok büyük belirginlikler yok ama daima likit formu emilim ve biyo yararlanım olarak çok daha etkindir. Bir de kolajende gram önemlidir. Yani şimdi sosyal medyada şeyi görürsün. Şu kadar gram, bu kadar gram, şu kadar yüksek, bu kadar. Halbuki kolajen çok büyük bir molekül. Emilimi çok zor. Dolayısıyla mutlaka peptit olması lazım. Emilebilir ve yarar, yani faydaya dönebilmesi için peptit olması lazım. İyi e, hazırlanmış olması lazım ve de klinik çalışmalar iki bin beş yüz gramın üzerinde çok fazla yok. Biz tabii eczacı olarak neye bakıyoruz? Özellikle öncelikle klinik çalışmaya bakıyoruz. Bunlar hakikaten cildimizde fark yaratan ürünler. E, çünkü bir süre sonra parlaklık, saçlarımızda parlaklık, tırnaklarımızda, e, cildimizdeki o böyle ferahlığı, nemi hepsini hissedebiliyoruz. Onun için bence doğru hazırlanmış likit kolajenden vazgeçmeyelim diyorum.
Kolajen kilo aldırır mı veya iştah açar mı? Öyle bir özelliği var mı?
Şimdi e, özellikle biz kadınların bu hayattaki en çok merak ettiği soru budur. Her ürünle ilgili.
Ee, ilk aklımıza gelen sorudur bu. Acaba bunu alırsam faydası olur ama kilo ne olur diye. Kilo aldırır mı, iştahımı açar mı? Çünkü biz hepimiz e, kilo aldığımız zaman bazı bahanelere sığınırız. Ya aslında ben kilo almayacaktım ama işte e, şunu kullandım, bunu kullandım. E, bir kere kolajenin böyle bir çalışması yok. yüz kadın üzerinde yapılmış bir çalışmada bir kilo artışı gözlenmemiş. E, bir de kolajeni e, aç karnına yemekten önce aldığınızda o bir, dedim ya, kolajen aslında kendinden iki yüz kat daha şişerek su alabilen bir molekül. O nedenle kullandığımızda tok tutuyor. Tabii aç kalmak, aç almak avantaj ama e, mide problemi olanlar, aç herhangi bir tablet veya likit almayı sevmeyenler günün herhangi bir saatinde alabilirler. İştah artışı, kilo artışı gibi bir yan etki gözlenmemiştir.
Hamile ve emziren anneler e, kolajeni kullanabiliyor mu?
Sevgili Carmen, eczacılığın başladığı zaman hayattaki kırmızı çizgilerinden biri emziren anneler ve hamile anneler olacak. Çünkü biz hamilelerde ve emziren annelerde o kadar titiz davranırız ki bazen gebelik C kategorisi dediğimiz çalışmalar yapılmış olsa bile biz bu konuda biraz geride durmayı severiz. Yani bu konuda bir çalışma yok, bir yan etki yok ama asla vermeyi düşünmeyiz. Bu konuda hem gebeleri yani hamileleri hem emziren anneleri maksimum korumamız gerekiyor. Mümkünse dışarıdan ihtiyacının dışında ya da takip eden doktorun dışında bir şey vermemeyi öneriyoruz.
Bir takviyeyle e, fayda sağlasam hani bunun herhangi bir yan etkisi veya iyi bir getirisi olur mu? Bunu da merak ediyorum.
Ee, yani kolajenin bir yan etkisi olmaz. Ee, ya ihtiyacın olmadığını düşünüyorum ama kullandığın zaman da kısa süreli kullanımda e, cildinde bir parlaklık, saçında, tırnağında e, bunu hissedebilirsin. Böyle bir yan etkisi yok. E, şu yaş kullanır, bu yaş kullanamaz diye belirlenmiş bir kayıt yok. Tabii ki daha ileriki yaşlarda bu takviyeleri vermek istiyoruz ama kullanmanda herhangi bir sakınca yok.
Peki kolajeni kullanmamızın süresi önemli mi ve hani nasıl kullanmalıyız?
Şimdi burada yaş ve ihtiyaç devreye giriyor.
Evet.
Yani normal kullanımda Bir kere zaten altı haftada ilk etkilerini görmeye başlıyoruz. Bizim önerimiz genelde üç ay kullanım, bir ay ara veriyoruz, sonra tekrar üç ay. Ama daha ileri yaşta gerçekten kolajen ve elastin kaybı yüksek kişilerde bazen bunu arka arkaya altı ay kullanıyoruz. Ee, dediğim gibi uzun kullanımın bir yan etkisi yok ama insanları ev ödevi gibi bazı ürünleri bu kadar uzun kullanacaksın, şöyle yapacaksın gibi e, bir şeye sokmuyoruz. E, yani üç ay kullanıp bir ay ara vermek. Eğer daha ileri yaşta ve sıkıntısı yüksek ise o zaman da altı ay süreyle kullanabiliyoruz. Dediğim gibi günün herhangi bir saatinde kullanılabilir ve gün içinde bol su tüketmeyi mutlaka tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, peki sıvı yani likit kolajenin e, emilimi daha mı yüksek diğer kolajen formlarından?
Evet, evet aşağı yukarı üç ya da dört kat daha yüksek olduğunu görüyoruz. E, çünkü likitin doğru hücreye ulaşması biraz daha hızlı. E, o nedenle yani kapsülün alını, alınması, mideden geçmesi, doğru kanallara ulaşması e, biraz daha geç. E, likiti bu anlamda tercih ediyoruz.
Ee, peki şimdi havalar ısınıyor, yaz geliyor. Ee, kolajenin saklama koşullarında bir sorun e, teşkil ediyor mu veya e, yazın biz kolajeni kullanabiliyor muyuz? Cildimizde herhangi güneşle olan bir etkileşimi mevcut mu?
Şimdi e, aslında kolajeni mevsim dönümlerinde kullanmanın cildimize çok faydası var. Çünkü cildimiz mevsim değişikliklerine karşı zayıflıyor, direnci azalıyor. Bu nedenle kolajenle takviye etmemiz çok doğal. Yazın da su kaybımız yüksek olduğu için cilt bariyerini güçlendirmek e, ve de o su kaybını da yerine koymak için kullanabiliyoruz. Yani yazın kullanmayı ben şiddetle öneriyorum. Bir şartla yirmi beş derecenin altında korumamız gerekiyor. Yani diğer bütün ilaçlar gibi hani buzdolabı gerektirmeyen, belli dereceleri gerektirmeyen tüm diğer ürünleri yirmi beş dereceye kadar oda ısısı dediğimiz kullanabiliyoruz. Ama <laughs> bizim bir deneyimimiz var. Eğer bunu, bunun böyle liçi lezzeti var, çok da keyifli. E, buzdolabında yazın tutup içersek hem lezzetli bir içecek gibi oluyor, hem içimi daha kolay oluyor. Hem de yazın Sıcak ve yazlık koşullarını düşünürsek yirmi beş derecenin üstüne çıkabildiği için buzdolabında muhafaza etmek yazın doğru olabilir.
Peki kolajenin etkinliğini arttıran veya beraberinde kullanmasını önerdiğiniz herhangi bir takviye ya da takviye olmak zorunda değil, dışarıdan alacağımız bir besin, bir öneriniz var mı?
Oo, bana bıraksan neler yuttururum neler. <laughs> Tabii ki bu konuda çok güzel ürünlerimiz var. Ee, bir kere zaten kolajen içerisinde C vitamini ve çinkoyla birlikte emilim ve biyo yararlanım çok yüksek oluyor. O kendi içerisinde veya dışarıdan e, takviye edilebilir.
Evet. O,
Ama bizim ana e, antioksidanlarımızdan biri ki kolajenle birlikte kullanmayı çok tercih ediyoruz, koenzim Q on'dir.
evet.
Koenzim vücudumuzun enerji metabolizmasından sorumlu, vücudumuzda bulunan, dışarıdan da alabildiğimiz müthiş bir enzim. Yani vücudumuzda koenzim azaldığı zaman hayat bitiyor. Yani hayatın bittiği an koenzimin bittiği andır. Onun için bütün tepeden tırnağa bize damarlarımızda vitamin, mineral, protein taşıyan olağanüstü bir antioksidan.
O zaman aslında bağışıklığı da kuvvetlendiriyor diyebilir miyiz?
Evet, yani vücudun e, gerçekten dinamosu gibi kullandığımız bir ürün. Özellikle bilişsel fonksiyonlarda serbest radikallerin vücutta neden olduğu oksidatif streste ve bu stresin yarattığı damar hasarlarındaki en önemli ürün koenzim Q on. Ben ona hayat bileşeni diyorum ve mutlaka kullanılması gerekiyor. Çok önemli bir özelliği var. Yağda eriyor. Bu nedenle herkese şöyle tavsiye ediyoruz. Zeytinyağına batırıp koenzimi yuttuğunuz zaman emilimi birkaç kat daha yüksek oluyor.
Evet. Çok hızlı oluyor.
O nedenle yani kolajen, e, güzellik kolajeni kullanırken güzelliğin kofaktörü olarak düşündüğümüz koenzimden asla vazgeçmeyin.
Koenzim Q on için güzellik iksiri diyebilir miyim?
Aynen öyle. Yalnız güzellik değil, güzellik, sağlık ve gelecek iksiri. Çünkü yani bizi hastalığa ve yaşlılığa karşı koruyan en müthiş antioksidan.
E, kolajen popülaritesini kazanmadan önce aslında biyotini çok duyuyorduk. Biyotin de e, cilde, tırnağa, saça çok fazla fayda ediyor.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, Carmen'cim sorunun cevabını verdin zaten. <laughs> e, biyotin gerçekten vazgeçmediğimiz B grubu vitaminlerden biri. E, hayatımızın gene birçok yerinde kullandığımız, özellikle saç ve sağlıklı ciltte kullandığımız, e, yine kolajene destek olarak da kullandığımız e, ama saç sağlığında saçın folikül yapısına direkt müdahale ederek orada saçın kopmasını engelleyip uzamasını sağlayan e, müthiş bir desteğimiz.
Yani kolajenle birlikte de kullanabiliyoruz.
Aynen öyle.
Bir de şimdi biyotin deyince aklımıza L-sistein de geliyor. Peki bunun herhangi bir etkisi var mı cilde ve birlikte kullanımı hakkında ne düşünüyorsun?
E, L-sistein vücudumuzdaki bir amino asit, sülfür içeren bir amino asit. Yine vücudumuzda var olan metiyonin. Metiyonin var ya, vücudumuzda o kadar kıymetli bir şey ki, o kadar kıymetli ki, e, daha ileriki zamanlarda çok duyacaksın. İleri yaşlarda özellikle homosistein miktarlarımızı ayarlayan çok önemli bir amino asit. Dolayısıyla L-sistein de yine vücudumuzda saç, deri, tırnakta biyotine destek vererek yine cilt güzelliğinde, yine saç ve tırnakta çok önemli bir amino asit olarak destek aldığımız iyi ürünlerden biri.
Peki bu kadar fazla cilt desteği hakkında konuştuk. Hepsini aynı anda kullanmak, hani önermiştin, hepsini birlikte kullanabiliyoruz. Çok fazla değil mi?
Şimdi şöyle, e, ihtiyacı ortaya çıkararak, bu da aslında ders bir, e, eczacısın, danışanlar geliyor ve bazı sorular soruyorlar. Orada kişinin yaşı, beslenme biçimi, hayat tarzı, işi, stresi, bütün bunları minicik bir sohbetle ihtiyacı ortaya çıkararak gerçek ihtiyacı olan ürünleri sunmak bir eczacının görevi, bir sağlık profesyonelinin görevi. Ee, sanıyorum sen de böyle yapacaksın, biz böyle yapıyoruz çünkü. Bazen hepsini birlikte kullanıyoruz, bazen bir tane ürünle yetiniyoruz.
Eklem ve cilt için olan iki ayrı kolajeni biz birlikte kullanabiliyor muyuz?
Gayet tabii kullanabiliyoruz. Burada da yine dediğim gibi ihtiyaç faktörüne bakıyoruz. Yani bir kişinin eş zamanlı kıkırdak ve eklemlerinde sorunlar varsa ve buna ihtiyaç duyuyorsa, böyle bir ağrı şikayeti veya istekle geliyorsa e, ve sizden bunu talep ediyorsa kullanmakta hiçbir sakınca yok.
Peki tedavi amaçlı değil de önleme amaçlı da kolajen kullanılabilir mi?
Kesinlikle evet. Özellikle Önleme amaçlı, yani eklemlerin, kıkırdakların daha fazla bozulmasını engellemek, daha fazla o yastıkçığın zarar görmesini engellemek için önden kullandığımız zaman geleceğine de bir destek vermiş oluyoruz. Sevgili Carmen, şimdi çok güzel bir muhabbet ettik.
Evet.
Muhabbeti depotladık. Ben diyorum ki bu muhabbeti inşallah pandemi kalktığında tüketicilerimizle birlikte seni de alalım ve büyük bir mekanda birlikte depotlayalım.
Evet, inşallah.
Ne çok soracak, ne çok cevaplayacak şeyimiz var, düşünebiliyor musun?
Evet, inşallah pandemi bitince hep birlikte hayatı depotlarız.
Sevgili izleyiciler, iki nesil eczacı, araları atladım farkındaysanız, <laughs> iki nesil dedim. Ee, birlikte biz çok güzel bir sohbet yaptığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Ee, soruları cevaplamaya çalıştım. Ben bundan sonra genç eczacılarımızdan, gelecek nesil eczacılarımızdan çok daha donanımlı bilgilerle hep birlikte tekrar benim soru sorup onların cevapladığı yeni muhabbetlerde, yeni muhabbeti depotlamalarda buluşmak üzere diyorum. Tekrar Anneler Günü'nüzü kutlayıp yine kucak dolusu güllerle sizlere veda ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben de bugün en merak edilen soruları sormaya çalıştım ve aynı zamanda da çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Ben de bütün annelerin Anneler Günü'nü tekrar gönülden kutluyorum. Aynı zamanda da sana çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir örnekle birlikte büyüme şansına sahip olmak hem mesleki anlamda hem manevi anlamda çok gurur verici bir şey. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Kızım, meslektaşım Carmen Özdağ'la muhabbeti depotladık.
Doppelherz Turkey YouTube kanalına abone olup takip etmeyi unutmayın. Çok sağlıklı günler diliyorum. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.